Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
İsmim Can Cantürk. Cam tasarım sanatçısıyım. Ee, Türkiye'de unutulmaya yüz tutmuş bir sanatı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Cam Tasarım Sanatçılığı mezunuyum. Yaptığım iş üzerine dört yıllık bir akademik eğitim aldım ve bunu insanlarla paylaşmaya çalışıyorum. Belediyenin sanatı göstermiş olduğu ilgiyle ve bana verdiği destekle yürüttüğümüz bir atölye açtık. Bu atölyede yaklaşık yirmi altı tane kursiyere eğitim veriyoruz. İçerisinde engelli öğrencilerimizin de bulunduğu. Unutulmaya yüz tutmuş bir sanatı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Uşak Belediyesi'nin C A S Fest, Cumhuriyet Aydınlığı Sanat Festivali'nin kapsamında gerçekleştirdiği etkinlikte ülkemizin birçok yerinden ve yurt dışından da birçok sanatçıyı bir araya getirip Uşak'ta buluşturması ve bizim de yaptıklarımızı, sanatımızı onlarla paylaşmamız bizi mutlu ediyor. C A S Fest kapsamında gerçekleşen Cumhuriyet'in Aydınlığı Sanat Festivali'ni düzenlediği için ve birçok sanatçıyı bir araya getirip burada onları buluşturduğu için Uşak Belediyesi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.